Bıçak ha?
Bıçak ha? Eyvallah. Bana fark etmez. Nasıl öleceğini sen seç.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhaba Yamaç Bey. Arık ben. Arık Böke Erdenet. Abimin çok selamı var.
Gel gel.
Gel gel gel. <coughs> Yarası kaşınıyor daha, gel.
Bitmez bitmez garanti.
Bitmez bitmez garanti.
Sen kimi tehdit ediyorsun lan?
Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Çek lan elini ayağını.
Tereyağından kıl çeker gibi al.
Tereyağından kıl çeker gibi aldın mı emiri aldın. Engel olabildin mi?
Ağzını kapat lan sokak.
Ağzını kapat lan sokak köpeği. Bıçak ha? Eyvallah. Nasıl öleceğini sen seç. Nasıl öleceğini sen seç. Çek lan elini ayağını. Nasıl öleceğini sen seç. Amına koyayım ya. Merhaba Yamaç Bey. Arık ben. Arık Böke Erdenet. Bıçak ha? Eyvallah. Bana fark etmez. Nasıl öleceğini sen seç. Vallahi bas.